Ocakta yemek ne pişirmedik ya.
Evet.
Tandır yakardık sabahına.
Hı hı.
Tandırda yağı pişirdik, girdik içine yemeğimizi koyduk. Fasulye, nohut, mohut, kemiğiyle, memiğiyle.
Ne yakıyordunuz? Yakıt neydi?
Kerme, kerme.
Kerme tezek.
E, te, tezek.
Evet.
Malların şeyi olur. Bastırırdık biz malları ahırda.
Hı hı.
Çıkardırık. Duvarlara dayarık kurur. O kerme.
Hı hı.
Onları, onları yakardık.
Hı hı.
Çatardık şöyle.
Evet.
Uğruna da odun koyduk.
Hı hı.
Koz olurdu.
Evet. Sonra tahini nasıl yapıyordunuz?
Tane, tane yapardık. Yapardık. Eşkilerdik.
Ekşi hamurdan mı yapıyordunuz?
Hamurda ne?
Yani mayalıyor muydunuz?
He.
Evet.
Mayalardık.
Sonra oklavayı açıyorsun.
Sonra atardık. Tane atardık. Ondan sonra şöyle şöyle çarpardık.
Ha, çarparsınız.
Ondan sonra şöyle kıvradırdık, kıvradırdık.
Evet.
Yapardık.
Sonra tandıra yapıştırırdınız.
Bir de he, tandıra şöyle, şöyle yapıştırdık.
Yastıkla. Yastıkla yapıştırıyordunuz değil mi? Elle mi yapıştırıyordunuz?
Ya el, elimizle, elimizle.
Çok mu yapıyordunuz yani o gün yaptığınız gün?
Yok canım, yiyeceğimiz kadar yapardık canım.
Yani yapıp yiyordunuz.
He.
Kahvaltıda mı yoksa düğünlerde mi?
Hocam fazla yerdik.
Kahvaltıda.
<clears throat>
Başka neler yapıyordunuz? Yani yemek olarak.
Düğünlerde börek yapar götürürdük şimdi, tepsilerle. Düğün evine.
Siz, evet, siz şimdi Kayseri'nin Yeşilhisar ilçesinde, orada mı doğup büyüdünüz yoksa Keşlik'te?
Yok biz Keşlik'te yukarıda.
Hı hı.
Keşlik'te.
Adınız soyadınız ne sizin?
Yağdır.
Efendim?
Yağdır. Yağdı da yağdır oldu.
Peki ismini.
Saime Yağdır.
Hı hı. Ama siz bir de esnafmışsınız değil mi? Ne yapıyordunuz orada? Ne satıyordunuz?
Giyim, olur, mollon, ne istesen.
Nereye satıyordunuz? Pazara mı çıkıyordunuz? Başka yerlere mi götürüyordunuz?
Yok.
Arabalarda mı?
Koy, arabam, dolmuşumuz da vardı. Cumartesi pazarlara amcanla beraber köylere giderdik.
Hı hı.
Köylerde satardık. Diğer zaman da dükkanda.
Para kazandırıyordu. Geziyordunuz yani. Esnaflık yaptınız.
Ee, dükkan aldık. Üç tane ev aldık.
Çalışarak.
Ondan bir de oturduğumuz ev aldık kendimize.
Çok çalışkanmışsın teyze sen. Çünkü e, kendi şehrinde öyle.
Ben
Yani işte
amcam öyle on on iki sene oldu. Daha yapardım. İki sene, üç sene oldu bozalı.
üç seneye kadar yapıyor muydun?
Ee, amcam öldükten sonra da yapıyorduk. Yalan başıma.
Kendi kendine mi gidiyordun?
Ne?
Evet.
Evim, ev yakın. Dükkana iniverirdim.
Evet.
Açardım akşamadan ne yapardım.
Anladım. Başka e, yani e, eve geliyordun, yemeğini yapıyordun. Aynı şekilde hem çalışıyordunuz hem yemeğinizi yapıyorsunuz, öyle mi?
He, he, he.
E, yemeklerinizin içinde başka geleneksel yemeğiniz ne var?
Personel mantı.
Keşkek falan biliyor musunuz mesela?
E?
Pastırma, sucuk, keşkek. Kayseri'de. Siz o tarafta bilmiyorlar değil mi?
Onlar öyle, onlar alır öyle, öyle doğrar yerdik.
Ama şey, sizin orada kabak çekirdeği falan çok değil mi?
Çok, çok.
Ekiyorlar mı? Ne ekiyorlar?
Şemşabe, kabakçerde,
Pancar var.
pancar, ceyrabe.
Pancarı ne yapıyordunuz? Pekmez yapıyor muydunuz? Pekmez yapmıyordunuz.
Yok, pekmez yapmak da fırına, fırına verdik, pişer, yerik, kavruk kavruk.
Evet. He. Öyle mi? <laughs> Fırında hani kavruluyor değil mi? Evet.
Fırında, ekmek fırınında.
Ha, en çok özlediğin yemek hangisi teyzeciğim? Orada ö- özlediğin bir yemek var mı?
Hepsini severdim. Bir fasulye sevmedim. O da karnım ağrıdı.
Fasulye dedin.
<laughs> Kuru fasulye.
Ha, onu sevmiyordun. Onu sevmiyordun.
Ötekileri hep pişirdim. He.
Hmm.
Karnıma gaz yapardı o.
Evet. Aslında onun suyunu değiştirsen gaz yapmaz. Evet. E, ama buranın bir fasulyesi var sizin o yörenin minik minik fasulyesi var. Çok çabuk pişiyor. Güzel bir fasulyesi var değil mi?
He, he.
Çekirdeği siz mi ekiyordunuz, satın mı alıyordunuz?
Satın alır, da ekerdik de.
Evet.
Ekerdik, yiyeceğimiz kadar kaldırdık. İçini ikisini kaldırdık. Sene sene ekerdik.
Hı hı. Peki söylemek istediğiniz bir şey var mı? Mesela şimdiye kadar o kadar esnaflık yaptınız. İşte bizim annemiz sayılırsınız yani e, hani emeğiniz e, tartışılmaz tabii. Yani dünya hayatı boş değil mi? Geldi geçti.
He, boşmuş.
Yani yapmak istediğiniz bir hayal hayaliniz var mı? Yani kaldı mı aklınızda bir şey? Ne yapmak isterdiniz? Nereye gitmek isterdiniz mesela?
Usandıydım. elli altmış sene yetmiş sene yaptık.
Yani çok hareketli olduğunuz için artık usanmıştın yani.
He, usandık.
Oturmak daha mı güzel diyorsun? Dinleniyor mu diyorsun?
İş gören demir ışılar da işin kazasını alayım da işte hayrımız olmadı da. Bozduk.
Evet. Peki iplikleri nereden alıyordunuz o iplikleri? Hani satıyordunuz ya, İstanbul'dan alıyordunuz.
İstanbul'dan. Amcam İstanbul'a derdi.
Hı hı.
Kamyonla getirdi. Ardiyemiz vardı. Oraya kalkardık.
Hı hı.
Dolmuşumuz vardı.
Evet.
Bir oğluncu bizi vardık.
Evet.
Satardık. Kalanı köylere götürdük.
Evet.
Köylerde satardık.
Hı hı. Çok teşekkür ederim teyzeciğim. Ellerinden öpüyorum.
Sağ ol, ben de gözlerinden öperim oğlum sağ ol.
Hı hı. Allah'a emanet ol. Allah sağlık, sıhhat, afiyet versin inşallah.
Amin, amin. Cümleye kurban.
Şimdi biz yapacağız, sen yiyeceksin sonraki zamanda, tamam mı?
Hadi Emine kavyarıymış.
Allah'a emanet ol. Olsun, olsun. Sen her şunu unutma teyze. Bak fark etmez. Biz de senin evladın sayılırız. Evimizde evin. Ee, yanımıza gelirsin. Hiçbir şey olmaz. Bak zaten evladının yanındasın. Tamam mı?
Allah razı olsun kuzum.
Hiç kaygı duymayın.
Allah razı
Allah'tan başka büyük hiçbir şey yok.
olsun. Amin.
Bugün geçer, yarın ne olacak belli değil, değil mi?
Evet. Oldu. Teşekkür ediyorum teyzeciğim.
Bir şey de oldu.